Yeniden yurda dönelim. Klasik otomobil tutkunları İstanbul'da bir araya geliyor sayın seyirciler. altmışlara ve yetmişlere ait elli klasik otomobil sergide meraklılarıyla buluşuyor. T R T Haber muhabiri Yasemin Küçükkaya karşımızda şimdi. Yasemin Küçükkaya.
Evet, İstanbul'da özel bir kolej çocukları otomobil tutkunlarıyla, klasik otomobil tutkunlarıyla bir araya getirdi. Aslında burada sizin de belirttiğiniz gibi elli araç bekliyorduk ama e, biliyorsunuz hava muhalefeti var ve e, klasik otomobil tutkunları bu araçlara gözü gibi bakıyorlar adeta. Onların çocukları gibi ilgileniyorlar. Bu nedenle bu sayı biraz daha az. Ancak bin dokuz yüz ellilerden, altmışlardan, yetmişlerden burada çok sayıda araç olduğunu hemen belirtelim. Evet, arkamızda bir araç görüyorsunuz. Bu Harry Potter serisinin ilkinde e, kullanılan araçla birebir aynı. Sahibi de yanımızda. Hemen e, Mehmet Kösta'ya dönelim. Efendim, bu Harry Potter serisindeki uçan araç olarak biliniyor.
Evet.
Sizin arabanız da uçuyor mu?
Benim arabam İstanbul trafiğinden dolayı uçamıyor. Uçmaya yeri yok. <laughs>
Peki nasıl buldunuz bu aracı? Nereden aldınız?
Tabii. Efendim benim bu araba İngiltere'de öğrencilik yıllarımda ilk sahip olduğum arabaydı. Bunu da Manisa'dan buldum. Türkiye'ye döndükten sonra restore ettirdim. Bu hale getirdik. Okyanus Koleji'ne getirdik. Eğer öğrencilere de bir faydamız olmuşsa bu değerli klasikleri onlara tanıttırmak, gelecek nesillere tanış- taşımak amacındayız. Böyle bir etkinlik.
Evet, elli araç olması gerekiyordu ama sayı az yağmurdan dolayı.
Evet. Çok dehşetli bir yağmur vardı. Siz de takdir edersiniz ki bu arabalara gözümüz gibi bakıyoruz. Pek öyle yağmur çocuklardan, çocuklarımızı gene yağmurla dışarıya çıkartırız ama bunları çıkartamıyoruz ama ne yapalım, böyle de bir etkinlik var. Biraz daha az oldu ama gene de faydalı olacağımıza inanıyoruz.
Peki ne kadar hız yapabiliyor bu araç?
Bu araç uçmaması halinde normal yolda seksen kilometre falan gider, yüz.
Çocukların epey ilgisini çekti. Harry Potter'da kullanılan araçla birebir aynı olduğu için nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Evet. Evet. Evet efendim. Çok tepki. Zaten hep Harry Potter diyorlar. Yani bu arabanın normalde markası Ford Anglia. bin dokuz yüz altmış beş modeldir. Ama hepsi Harry Potter diye geçer bu arabanın lakabı.
Teşekkürler. Evet, buradaki sergide yalnızca araçlar değil, o dönemin kıyafetleri de yansıtılıyor. Personel özellikle döneme ait kıyafetleri ya kiraladı ya da bayan, bayanlar kendileri dikerek o dönemin kıyafetlerini, modasını da burada yansıtmaya devam ediyor. Aslan Oyan.
Yasemin Küçükkaya aktardı. Klasik otomobil tutkunlarının İstanbul'daki buluşmasının ayrıntılarını bizlere.